Normal neye denir? Bilim, psikiyatri, felsefe ve hepsinden öte günlük hayat içinde normal her zaman doğru olan mıdır? Merhaba sevgili Cabaretto ailesi, ben Tayfun Oral. Çok sık kullandığımız ve hep ulaşmaya çalıştığımız bu terimin anatomisini yapalım bu videoda. Normal kelimesi kadar sık kullanılan ama nadiren sorgulanan çok az kavram vardır hepimizin ağzında. Normal bir çocuk gibi davran. O normal değil zaten. Neyse ki test sonuçları normal. Ama durun bakalım bir dakika. Normal ne demek? Gerçekten ne demek? Ve kimin için? Bilimsel bakış açısında normal en basit haliyle ortalama demektir. Yani bir davranış, tepki, hormon seviyesi ya da IQ skoru toplumun büyük çoğunluğu tarafından sergileniyorsa normal sayılır. Mesela ortalama vücut ısısı 36.6 ise 39 derece ateş anormaldir. Bir sınavdan sınıfın %80'i 60 almışsa bu skor norm kabul edilir. Ama asıl soru şu: çoğunluk doğru olan mıdır? Toplumun %90'ı aynı şeyi yapıyorsa kalan %10 otomatik olarak sorunlu mudur? Modern psikiyatride normal davranış genellikle 3 kritere dayanır. Gerçeklik algısının tutarlılığı, toplumsal işlevsellik, işe gitme, ilişki sürdürebilme, kendine ya da başkasına zarar vermeme. Yani kişi toplumla uyum içinde yaşıyorsa çoğu zaman normal kabul edilir. Ancak burada da kritik bir sorun var. Topluma uyum sağlamak ne zamandan beri sağlıklı olmanın göstergesi oldu? Hannah Arendt'in dediği gibi, uyum bir toplum hastaysa en tehlikeli davranış biçimidir. Felsefi bakış açısından ise normallik eşittir iktidardır. Michel Foucault normal kavramını iktidarın bir aracı olarak ele alır. Ona göre norm sadece tanı koymak için değil, toplumu disipline etmek için üretilmiş bir kavramdır. Foucault der ki, akıl hastanesi, okul, hapishane hepsi normali tanımlayarak bireyi kontrol eder. Yani normal bir özgürlük göstergesi değil, çoğu zaman itaatin maskesidir. Kültürel ve tarihsel bağlamda normallik. Normallik sadece zamana değil coğrafyaya da bağlıdır. 19. yüzyılda solak olmak anormaldi. Orta çağda depresif olmak değil fazla gülmek şüpheliydi. 1950'lerde kadınların çalışmak istemesi birçok toplumda ruhsal dengesizlik olarak görülüyordu. Bugün TikTok'ta 10 saniyelik videolarda dans etmeyen gençler tuhaf sayılıyor. Ama aslında sadece direniyorlar. Belki de hala insan kalabilen son kişiler onlar. Karşıt görüşler der ki anormallik yaratıcılığın yatağıdır. Psikiyatri tarihinin en radikal eleştirmenlerinden biri olan Dr. Thomas Szasz, normal kavramını şüpheyle karşılar. Ona göre akıl hastalıklarının çoğu toplumsal normlara uymayan davranışların tıbbi etiketlerle bastırılma şeklidir. Nietzsche'ye göre ise delilik bireylerde nadirdir ama gruplar, partiler, uluslar ve çağlar için kuraldır. Yani bireysel anormallik aslında çoğu zaman toplumun sağduyusundan daha fazla gerçeğe yaklaşır. Peki ya hayatın içinden bakarsak? Birinin çok konuşkan olması sosyal fobi testi için risk faktörüdür.
Diğerinin yalnız kalmayı sevmesi ise majör depresyon şüphesi. Ama ya o kişi sadece sessizliği seviyorsa ya da hayatın saçmalıklarına gülerek karşılık veriyorsa? Normal bazen sadece ortalama mutsuzluk olabilir. Sonuç olarak normallik tanımlanana değil, tanımlayana hizmet eder. Normal sabit bir gerçeklik değil, bir norm, bir uzlaşı, bir çoğunluğun rahatı için konmuş etikettir. Ama sen azınlığın içinde bile kendi gerçeğini taşıyorsan, belki de anormal olmak hala insan kalabilmenin tek yolu. Ve belki en sağlıklı zihin zaman zaman kendini anormal hissedendir. Çünkü o kişi hala hissediyordur. Hala direniyordur. Sevgili Cabaretto ailesi, ben Tayfun Oral. Saçma sapan yeni bir konuda görüşmek üzere. Kendiniz olun ve lütfen kendinize ait olun. Hoşça kalın.